Neyse sen karar ver.
Hadi bakalım. Çaldı mı diyorum Mertcan Bahar?
Ha sarmadı misal Musa.
6 dakika ya, bunu izlerim, bunda bir şey olmaz.
Oğuz uyan Oğuz!
Ömer.
Gel fo, let's go, let's go. Motorum değil spor, peşimde deli sporcu. Plakam yok benim.
Dostum senin kafan niye kare? Kurban olurum ben bıyıkların. Bak bakayım bana fıstığı.
Atıyorum ortaya
Helal direkt ama şu görünüyor yani, tanımayan adam da der ki bu adam YouTuber. Şu an kimse tanımaz beni.
Şaka. Oo. Abi bu forma Trabzon'dan bir.
Adamları hem dövdünüz hem laf ediyorsunuz.
Kelebek çekiyor amına koyayım, ne yapalım?
Ama o sahiden de düşmüş olabilir.
Abi ben ekran kaydını alsam bir selam söyler
Amına koyayım şu lafı söyle.
Selamlar.
Merhabalar.
Ananı s**eyim, Mertcan Bahar geldi lan amına.
Ekran
görüntüsü alayım dur. Sigaradan fırt çekerken hadi.
Kullansam çekerdim de dur komşunun kalmış. Normalde içmiyorum, içenle de muhatap değilim ha.
Hadi araya gitme.
Hangi jelibon göster hele demiş. Buyur.
Bana çikolata kapları gösterme.
Bunlar senin hayranlar, sabah akşam
ben alakam yok.
Hayran değiliz Kamiller.
Antep'ten geliyor Tomiler.
Kardeşim nasıl? Amına. Adam şok oldu lan. Sen niye ikidir bana cevap vermiyorsun? Mouse kafanı yiyeyim senin.
Oğuz uyan Oğuz!
Oğlum niye beni kimse adam yerine koyup konuşmuyor?
Ne bileyim ben işte öyle. İnsanlar baksana yani kimse adam yerine koymuyor.
Oğlum harbiden Mertcan'a millet ne güzel karşı bana ana bacı sövüyorlar Omegle'de görünce pezevenkleri ya.
Ya
Ben de seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Ben de senin ama. Oğlum bu adamlar kalsın lan. Bu adamlar kalsın diyenler.
Görüşürüz.
Alo. Alo.
Maymuna benziyorum abi işte, ne yapayım ya.
Sinan Polat'ın kızı değil miydi o? Bu değil miydi o?
Nasılsın abi?
Eray değil misin sen?
Ta kendisi.
Hacı bu amına koyayım ya.
Oğlum bedelini ödeyeceksin ya. Vallahi Bedelini ödeyeceksin
Kanka bak bak. Oğlum herkes Ebo benle kangal şu sıralar bak yine artık kanka.
Kanka o şeye gidelim ya. O bize korku videosu vardı. Gidelim bu sefer arabada durup arabayı sıçacağım kanka. Bekle o. Devam edeceğiz bekle ya.
İntikama
O arabada oturuyorum birader, çok korkuyorum dem sıçacağım o arabaya amına koyayım. Bekle kanka.
çok haklı.
Adam ek yedi beyler, siber saldırı. Alttan aktı abi demiş. Fark etti. Bir su içecektik, anasını s**tiler.
Hayırlı cumalar.
Sen Çeşme'de misin şu an? Senin yanında kim var?
Aa lan Emircan. Adam sevgilisiyle mi konuşuyordu anlamadım. Cezaevinde konuşan bir adam var ya, onun gibi konuşuyor. Kim var? Etrafı şey.
O Mertcan Bahar.
Kamil Anar Kuzey.
Evet.
Evet.
Kim var? Etrafı şey.
O Mertcan Bahar.
Kamil Anar Kuzey.
Evet.
Evet abi. Bekle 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 bekle.
Hadi canım.
Akşam kendimi TikTok'ta görecek miyim?
Buradan oynuyorsun buradan.
Kalpten oynuyor. Bitti, anladın mı? Aynen. Mertcan abi abone oluyor.
Niye bugüne kalmadın da şimdi oluyor?
Bir oraya gidiyorsun bir buraya gidiyorsun amına koyayım.
O ne demek?
Abi ben sen takipçinim siker.
Manita iyi diksiyonlu erkeklerden hoşlanıyorum.
Ben sen takipçinim.
Beyler şu Windows etkinleştire çok takılmayın, Acun sanmayın kendinizi.
Farkında olmadan hırsızlık yapıyor.
Siz Acun değilsiniz, burası da akademi değil.
Ben de avukat değilsin.
Oruç tutuyor muyum?
Yok ben Fenerbahçe'yi tutuyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Sen niye Zahide teyzem gibi bakıyorsun?
En son bir
Bu ne oğlum? Ebo ile benim karışım gibi bir şey olmuş bu.
Evet saç uzun böyle garip. Oğlum Eray bir şey söyleyeceğim. Bir vücutta var olsaydık böyle bir şey mi benzerdik?
Evet lan böyle bir şey olurduk büyük ihtimalle ha.
Galiba. Bir tarafımız playlist, bir tarafımız amına koyayım motivasyon kanka bak.
Sigmecik'le videonu izledim. Adam harbi
Sigara içen abi.
Evet.
Aynen neler yapıyor işte.
Alo. Lan geri zekalı.
Ananı sikeyim.
Ekran başındaki herkes zıpladı. Bana burada korkak morkak hiçbir şey diyemez.
Ben korkmadım çünkü anlıyordum. Anladım yani.
Kalbim duruyordu.
Anlıyordum da amına koyayım.
Kalbim yara.
Mertcan var.
Baban niye diyorsun oğlum adam?
Babası değil misin abi?
Ananı sikeyim. Baba.
2 saattir seni arıyorum. Tek bir isteğim var.
Evet.
Kabul eder misin?
Nedir?
Çağrı Taner'i görmek.
Bir video var arkadaşlarla çektiğimizde. Oraya en ufak bir yorum yazabilir miyim?
Yolla.
Bir saniye bir bekleteceğim onu.
Ne müşteri hizmetlerimiz.
Yarın müsait mi?
Şaka yaptım yolunda. Bak o şakaya. Sen de
Hala avradını onu hiç beklemiyordum.
Oğlum Anakin Kevin cosplay gibi oldu. Bunu ikidir yapıyorsunuz. Gene TikTok'a düştük. Yapıştır, bekliyorum, izliyorum. O ne orada ne var? Kedi var. Kedi. Yaşıyor mu?
Öldürdün mü?
Amına koydum. Oğlum öyle tutulur.
Abi.
Ay seni yiyeyim ben ya.
Oğlum sakin ol lan.
Oo, kediye basma, kediye basma.
Üniversiteye hazırlanıyorum şu anda.
Üniversiteye hazırlanıyorsun. Hangi üniversite?
İTÜ düşünüyorum.
Helal olsun seni al.
Baran'ım harbi yine kendine... Oğlum galiba Baran tiplemeleri hep böyle NPC tipler ve ses tonları aynı, farkında mısınız? Üniversiteye hazırlanıyorum. Böyle takılıyorlar ya.
Kurgu demiş. <laughs> Yani anca kurgu dersiniz işte. Bizim için kurgu hayatlar. Dayı öyle Atatürk gibi yapma kaşını. Konuş benimle. Atatürk'e benzemiyordu bu arada. Her öyle kaşı olan
Atatürk olsaydı bu ülkede.
Hakan Yağrı papağanı ısırdığındaki tepkiyi vermedi.
Oğuz uyan Oğuz! Ne oluyor lan?
Harbi uyandı adam.
Bu YouTube'u değil mi?
Yarrağım YouTube'u.
Niye baba? O yayın sana geçsin.
Bunlar ne kadar Thug Life yaşamlar. Kendileri konuştu, kendi kendilerine edit yaptılar. Çok şımardın demiş. Beni affedin o zaman.
Düğünde çok güzel kızlar var ama damat benmişim. Evliliği <laughs> öneriyor musun? 28 Nisan'da evleniyor. Önermek ne demek? Arabam mı ama?
Abi bir şey diyebilir miyim?
Havalı geçiş yapacak
Ya ben öyle.
Bunlar Squid Game'de kimdi lan bunlar? Yönetici miydi bunlar?
Kanka bunlar ateş eden elemanlar vardı yanındaki.
He.
Amına koyayım oradaki kurabiye kesemedin seni ananı götünden sikeyim diyen tayfa bu.
Bunlar onlar da değil mi? He. Amına koyayım o dizi de unuttuk. Ne güzel dizi. Ya bu Netflix geri zekalı mı ya? Affedersiniz ama. Bunlar niye sevilen dizileri çıkarmıyor amına koyayım hiç? Allah Allah. Amına koyayım biz Squid Game istiyoruz. İşte atıyorum Stranger Things istiyoruz. Bize çift cinsiyetli atak helikopteri dizileri filmleri çıkartıyorlar bize ya. Allah Allah.
Öyle aptal <laughs> değilim.
Ne alaka oğlum? Öyle dedin adam.
Beni ekip alır mısın abi ya?
Ebelik amı.
Seninle aynı mizah seviyesine sahip olduğumu düşünüyorum.
Beni güldürürsen ekibe girer.
Senin güldürme olayın da zaten arkaya bir video ekleme zaten. Ben öyle bir şey yapamayacağım.
Ben öyle bir adam arkaya video koyup mu güldürüyorum?
Hayır bir şey yani.
Hop anlayayım bak mesela güldün. Video koyma.
Abi
30 saniye içinde güldürürsen ekiptesin. Süren başladı.
Güldüreyim. Yok ben senin gibi <laughs> Abi Canan Karaman Türkiye'nin en komik insanıdır. <laughs> Güldün. Al ekibe. Al hemen alıyorsun.
Gel hadi gel. Beni bul. Yeter. Hiç mentalite gibiyim bak ya. Abi TR'de seni yenebilecek kaç kişi var?
Soru yanlış. Türkiye'de bir dakikadan fazla dövüşebilecek biri var mı?
Merto.
Merto kim o?
O günler geçmişte kaldı Berto baba.
Daha önce Alper Rende ile Ermenistan'a mı ne bir yere gitmiş.
Yok kanka ben normal bir vatandaşım, Antalya'da yaşıyorum.
O ne yamını? O adam dört kol mu? Tavuk az kaldı. Ben 12'de yiyip yatıyorum. Baban sen olmuşsundur. Babalarınız öyle yapıyor mu beyler? Ahmet'in babası burada mı? Bir görüyor.
Burada.
Geldi mi? Geliyor mu bir şey?
Aha.
Namına koyacağım artık.
Ne işin var la senin burada?
31 çekiyor.
Harbi mi?
Oha ne diyor? Ben kapayım bak, ban yiyeceğim. Bir yayının daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir, gülmüşsünüzdür. Kötü adama iyi geceler değil. Bay bay amigos. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Oğuz. Oğuz uyan Oğuz! Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen.
Güzel çıtırlık bir video olmuş ya harbiden.